Namaste. Bugün solar plexus çakra, 3. çakra için pratik yapıyor olacağız. 3. çakranın rengi güneş, parlak güneş sarısı. Göbek deliğinin çevresinde yine bedeni yanlardan ve arkadan saran bir disk olarak hayal edebilirsiniz solar plexus çakrayı. Bu bölge için aynı zamanda güç, iradenin merkezi de denebiliyor. Ama biz bugün daha çok bu bölgedeki sindirim etkileri üzerinde çalışıyor olacağız. Derin nefesler alıp bırakarak pratiğe başlayabilirsin. Bu rahat bir bağdaş olabilir ya da bir ayağının perinde de diğer ayağının önünde olduğu rahat bir oturuş olabilir. Kabetlerini bedenin iki yanına yerleştir. Eğer şu anda üstündeki kıyafet o karın bölgeni çok fazla sıkıyor ve darsa lütfen biraz daha rahat bir şey, sindirimini biraz daha destekleyecek bir şey giy. Birkaç nefes burada kalacağız ve aynı anda bir de pratiğimizin sonu için bir baş yastığı, uyku yastığına ihtiyacımız olacak. Biraz daha kalın tercih edebilirsin. Ya da eğer pratiğinde varsa pozu deneyimlediğinde inceltmekten de çekinme lütfen. Pratiğimizde nazik çevrilmelerle sindirimimizi destekleyebiliriz. Birkaç derin nefes alıp bırak. İyice pratiğin içine yerleş, eri. Solar plexus çakra sindirimin olduğu yer aslında, ateşin olduğu yer, elementi ateş. Aynı zamanda dönüşümün de başladığı yer. Zihninde o alanda parlayan güneş sarısı bir diskin dolandığını canlandır. Ve aynı anda da o alana ateşler gibi hareketi taşıdığını, miden, bağırsakların daha akışkan, daha hareketli. Yavaş yavaş bakışlarını karşıya, sesime çevir. Derin bir nefes al. Seri bir şekilde nefesi bırakırken sağ avuç sol dizin dışına, sol avuç kalçanın arkasına. Yeniden nefes al. Bu defa sol avuç içi sağ dizin dışına, sağ parmak uçları kalçanın gerisine. Nefes al orta noktaya. Nefesi bırakırken uyandır o bölgeyi. Al nefes. Nefesi bırak. Al nefes.
Nefesi bırak. Bu kendini ittiğin ve çektiğin bir hal değil de bedeninin sınırlarında. Bugün için diz kapaklarından, dizlerinden kendini yakalamak senin için zor gözüküyorsa sadece o çevrilmeyi de parmak uçlarını yere getirerek araştırabilirsin. Seri bir şekilde çevrilmeyi sürdür. Ve nefes alırken yüksel, açıl. Nefesi bırakırken gevşe. Al. Ve son kez al. Parmak uçların matının önünde. Avuçlarını yasla. Birkaç nefes bu alanda kal. Çevrilmelerden sonra hafif oturuşlar. Omurganın natürel formunda bekleyişler. Oradaki etkinin sürdürülebilir olmasını sağlayacaktır. Sonraki nefesi bırakışınla çok hafif, yavaş yavaş burada kalabilirsin nefes bırakışın boyunca. Burada bir yeniden soluk alıp biraz daha yerin varsa ön kollarını yerleştirebilirsin. Çevrilmelerin etkilerini hisset ve biraz daha yerin varsa uçlarını, kollarını üst üste getirip alnını üzerine yerleştirebilirsin. Birkaç nefes bu alanın tadını çıkar. Lütfen kendi bedeninin sınırlarını izle. Nefes alışın boyunca omurgan başının tepesinden yükselsin. Avuçlarını bu defa arkaya getir. Parmak uçların geriye dönsün. Önce sağ ayak tabanını, sonra sol ayak tabanını matının üzerine yerleştir. Kalçanı hafifçe kaldırıp yükseltip matına yerleştirebilirsin. Derin bir nefes al. Nefesi bırakırken sağ diz, sol diz sağ tarafa gelsin. Yeniden nefes al. Nefesi bıraktığında sol diz sol tarafa, sağ diz onun üzerine. Yere yerleştirmek gibi bir çabamız yok. Sadece dizlerimizi iki yana aldığımız bir aktivasyon içine getirdiğimiz bir hal. Nefes al, bırakırken sol. Nefes al, bırakırken sağ. Al nefes. Sol. Al. Sağ. Al. Sol. Nefes al, orta noktaya gel. Avuçlarınla yeniden oturduğun bir forma taşısın bedeni seni. Kaba etlerini iki yana ayırabilirsin daha rahat oturmak için. Ayaklarının altındaki bacakların arasındaki boşluğu bir iğne deliği gibi düşündüğünde ellerinle destek alabilirsin. Sağ ayağını sol iğne deliğinden geçir. Burada kalabilirsin. Biraz daha yerin varsa sol ayağını onun üzerine yerleştirebilirsin. Ayak tabanının yerde olduğu, dizinin yukarıda kaldığı bir halde de kalabilirsin. Biraz daha yeri olan arkadaşların pratiğinde varsa sol dizlerini de sağ dizlerinin üzerine yerleştirsinler. Hangi halde kalırsan kal, bugün için tamam ve hepimiz aynı faydayı alıyor olacağız. Bir çevrilmeye nüfuz ediyor olacağız. Derin bir nefes al. Çevrilmelerde üst bedeni uzat. Ve nefesi bıraktığında sağ elini bugünkü olduğun hale göre sol dizinin dışına getirebilirsin. Kolun içiyle destekleyebilirsin. Parmakların ucuyla tutabilirsin. Yine çektiğin ve ittiğin bir hal değil de bakışların kalbinle, yoginin kalbiyle, spiritüel kalbiyle aynı noktada. Arkadaki el parmaklarını da kalçanın arkasından destekle. Nefesi alış ve bırakışların boyunca bu alanda kal. Ancak biraz daha yerin varsa bir sonraki nefesi bırakışınla bakışlarını iyice omuz başlarının arkasına doğru getir, sol omuz başının arkasına. Ve bu alanda nefes alıp bırakmayı sürdür, bir bezi sıkmak gibi. Nefesi bırakışınla beraber hem fiziksel bedeninde hem de diğer alanlarda ne varsa toksinler, toksik düşünceler, fikirler, duygu kalıpları hepsini bırak. Bir sonraki nefes alışınla orta noktaya gel. Da çok kısa bir süre kal. Olduğun halin içinde. Bir sonraki nefes alışların seni yine avuç içlerinin geriye doğru dönük olduğu bir hale taşısın. Sol ayak tabanını yerleştir. Ardından sağ ayak tabanını yerleştir. Çok küçük bu defa. O kadar bile yatırmadığın bir hale getir. İki bacağın arasındaki o farklı hisse dikkatini ver. Bugün sana ne hissettiriyor burada olmak? Bugün o bedenin öğütücü değirmenini ateşliyoruz. Ve yeniden nefes alışında yavaş yavaş yüksel. Bu defa sol ayağını getir. Burada kalabilirsin. Biraz daha yerin varsa sağ ayak tabanını sol dizinin dışına yerleştirebilirsin. Burada da kalabilirsin. Buradaki çevrilmeyi elinle ya da dirseğinle destekleyeceksin. Biraz daha yeri olan, pratiğinde olan arkadaşlarım da dizlerini üst üste yerleştirsinler. Derin bir nefes al, yine üst bedeni yükselt. Ellerinle benim gibi kendini desteklemekten çekinme. Nefesi bırakırken avucunla ya da dirseğinle ya da kolunun içiyle kendini destekle. Sağ parmakların geride. Birkaç nefes burada kal.
Ve bir sonraki nefesi bırakışında biraz daha yerin varsa bakışlarını sağ omzunun üzerinden geriye alabilirsin. Nefes alışların boyunca yavaş yavaş önce bu defa sağ ayağını solun yanına yatır. Kalçaların iki yanda dinlensin, rahatlasın. Ardından yüksel ve dört ayak üzerinde gel buluş benimle. Ama öncesinde oturma kemiklerinle topuklarının üzerine yerleş. Avuç içlerini karşıya gönder. Avuçlarını yumruk yap ve baş parmaklarını ateş elementinin temsil ettiği baş parmaklarını yukarıya doğru gönder. Derin bir nefes al. Nefesi bırakırken gevşet. Al derin nefes. Nefesi bırakırken parmaklarını gelsin. Son kez al derin nefes. Nefesi bırakırken gevşet. Ne zaman gücünü kontrol edemediğini hissedersen, ne zaman ateşini kontrol edemediğini hissedersen onu stimüle etmek için bunun tam tersini uygulayabilirsin. Öfkelendiğinde yaptığın gibi aynı avuçlarını aç. Bu defa baş parmağını içeriye kıvır ve içeriye al. Az önce yükselttiğimiz ateş elementini bu defa stimüle etmiş, azaltmış olacaksın. Dört ayak üzerine gel, buluş benimle. Derin bir nefes al. Başının tepesiyle beraber sağ topuğunu gönder. Nefesi bırakırken çıkar kamburunu, aynı anda da sağ dizini kendine doğru çek. Hiç ayağını yere koymadan dizini de bir sonraki nefes alışına yeniden sağ topuğunu gönder. Nefesi bırakırken çek dizini burnuna doğru, göbek deliğinin altından da kuvvetlice çek. O merkezdeki gücü ateşle. Bir sonraki nefes alışında topuğunu gönder. Bu defa nefesi bırakırken parmak uçlarına, el parmak uçlarına yüksel. Ayak tabanını avuçlarının içine yerleştir. Ayak tabanına dizin aynı noktada. Gerideki ayağının dizi ve ayak tarağı matına köklenmiş. Burada sağlamca köklenip yerleştiğini hissettiğinde hazır olduğunda derin bir nefes al, yüksel. Parmaklarını gökyüzüne doğru gönder. Nefesi bırakırken avuçların bir araya gelsin. Dengele, kalbinin önünde birleştir. Bir sonraki nefes alışında omuz başlarını geriye doğru al ve bu nefesi bırakırken sol dirseğini sağ dizinin dışına yerleştir. Açıl, avuç içlerine kendini destekle. Derin bir çevrilmedesin. Birkaç nefes bu alanda kal.
Nefesi bırakırken çevril. Avuçların kalbinin önünde. Al nefes, açıl. Bu nefesi bırak. Önce ellerin birbirinin yanına, ardından dizlerinin birbirinin yanına da yerleşsin. Nefesi bırakışın boyunca balasana çocuk duruşundasın. Burada çok kısa kalıyor olacağız. Al nefes, başının tepesiyle uzarken sol topuğunu gönder. Nefesi bırak. Dizini burnuna doğru çek ve göbek deliğinin altından aktifçe em, vakumla omurgana doğru. Al nefes. Açıl. Nefesi bırakırken çek burnuna doğru. Bir sonraki nefes alışında açıl. Bu nefesi bırakışında parmak uçlarında yüksel. Ayak tabanını gel öne, matının önüne yerleştir. Birkaç hamlede de yapabilirsin bunu. Ellerinde destekleyebilirsin. Gerideki ayağın ayak tarağı ve dizi aktif. Kendini hazır hissettiğinde ve yerleştiğinde topuğun ve dizinin hizasını kontrol et. Derin bir nefes al, açıl. Al nefes, gönder parmakları gökyüzüne. Nefesi bırakırken eller kalbin önünde bütünlensin, dengele. Omuz başlarını geriye al, açıl. Nefesi bıraktığında sağ dirseğin sol dizinin dışına yerleşsin. Birkaç nefeste buradayız. Ayakların aktif, ayak tabanların, arkadaki ayağın ayak tarağı. Biraz daha ileri olan arkadaşlarım bakışlarını omuz başlarından geriye verebilirler ama kalbinle aynı noktaya bakabilirsin. Derin çevrilmenin içinde neyi tutuyorsan bırak. Her nefesi bıraktığında. Ve nefesi bırakırken önce parmakların yerleşsin. Ardından dizlerin. En son çocuk duruşunda kapan. Sonraki nefes alışın boyunca dört ayak üzerine gel, yüksel. Al derin bir nefes. Bu nefesi alışın boyunca sağ parmak uçlarını gökyüzüne gönder. Nefesi bırakırken bu defa sağ elin o iğne deliğinden gelsin, yerleşsin. Sol dirseğin hafifçe bükülü. Sağ avucunun tersi, sağ şakaklarının yanı, başının yanı matının üzerinde yerleşsin. Burada kalabilirsin. Birkaç nefes burada olacağız ama biraz daha yeri olan arkadaşlarım sol parmaklarını kulaklarının üzerinden yükseltip açabilirler. Birkaç nefes. Bu alanın tadını çıkar.
Bir sonraki nefes alışın boyunca yeniden dört ayağa yükseldiğinde bu defa nefesi bırak, nötr bir hale gel. Nefes al, sol parmak uçlarını gönder. Nefesi bırakırken sol elin tersi yüzeye yerleşsin. Burada kalabilirsin. Biraz daha yerin varsa sağ parmak uçlarını gönder kulağının üzerinden. İyice o derin çevrilme ve açılmayı hisset. Nefes alıp bırakmayı sürdür. Yavaş yavaş nefes alışların boyunca önce yeniden dört ayak üzerine, ardından oturduğun bir hale taşısın seni nefeslerin. Yine sindirimi çok rahatlatıcı, önce ateşleyici, şimdi de biraz daha o sindirim sorununu yaşadığımızda bizi rahatlatacak bir poza nüfuz ediyor olacağız. Burada solar plexus çakra meditasyonunu da deneyimleyebilirsin bu poza yerleştikten sonra. Ayak tabanlarını birbirine yapıştır. Topuklarını kendine çok çektiğin bir hal değil de biraz daha ileride olduğu bir hal ve eğer dizlerin çok havada kalıyorsa dizlerin altını da iki küçük minderle destekleyebilirsin. Aktif olmaktan çok gevşemeyi, rahatlamayı araştırıyor olacağız. Ve benim şu anda yanımda ekipmanlarım var ama bu poza yerleşirken bir yastık daha kullanmak isteyebilirsin eğer yastığın kısaysa, o da boynunun altı için. Yastığı tam kuyruk sokumuna yerleştir. Yavaş yavaş önce dirseklerinle bu alana yerleş. Sonra omuzların ve başını bırak. Boynun çok geriye düştüğü bir hali istemiyorum. Çenenin çok gökyüzüne uzandı. O yüzden iki yastığı kullanmak, belki benim şu anda blok koyduğum yere bir kitap ya da bir baş yastığı daha eklemek daha rahatlatıcı olacaktır. Çok keyifli değil mi? Avuçlarını bedenin iki yanına aç. Üst kolların gevşesin. Yüz kaslarını gevşet. Gözlerini dışarıya doğru kapat. Bu alanda solar plexus çakra meditasyonu pratik edebilirsin ya da sadece uzanmak isteyebilirsin. Bugün sezgisel yaklaş nasıl istiyorsan ve dikkatini göbek deliğinin etrafında o öğütmenin, sindirimin başladığı alana getir.
O engellerin ortadan kalktığı, iç gücün yükseldiği alandasın. Ne zaman hazır hissedersen lütfen önce ayaklarını birleştirerek, sonra bedeninin sağ tarafından dönerek pratikten ayrılabilirsin. Namaste.